Çalçene Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün spor dünyasında eşine az rastlanır bir olayı konuşacağız. Bu sadece bir rekor hikayesi değil, çok daha fazlası. Bir saygı, bir vefa, bir miras öyküsü. Haydi o ana gidelim, her şeyin başladığı yere. Rakip Kasımpaşa. Mauro Icardi topu ağlara gönderdiğinde inanın o sadece bir gol değildi. O an resmen Galatasaray tarihinin yeniden yazıldığı andı. Ve işte o yeni sihirli rakam, 60. Tam 60 gol. Bu golle birlikte Icardi adını altın harflerle yazdırıyor ve Galatasaray'ın Süper Lig'deki en golcü yabancı oyuncusu oluyordu. Düşünsenize ne büyük bir başarı. Şimdi bu tabloya bir bakalım çünkü asıl olay burada. Bakın, Icardi'nin geçtiği isimlere. Milan Baros, Bafetimbi Gomis, Dzevad Prekazi, bunların hepsi Galatasaray için çok değerli, çok önemli golcüler. Ama Icardi'nin geçtiği bir isim var ki o bambaşka bir seviye. Evet, tam 59 golle zirvede olan efsane Gheorghe Hagi'yi geride bıraktı. Zirvenin yeni sahibi artık o. Fakat işte hikayenin bambaşka bir yere evrildiği nokta tam da burası. Çünkü bu olay sadece rakamlardan, istatistiklerden ibaret kalmadı. Icardi maç biter bitmez öyle bir şey yaptı ki herkes şaşırdı. Oturdu ve rekorunu kırdığı o büyük efsaneye, Gheorghe Hagi'ye herkese açık bir mektup yazdı.
Ve mektup işte bu sözlerle başlıyor. Düşünebiliyor musunuz? Sevgili maestro diyor. Devlerin ayak izlerinde yürüdüğünü bilen birinin tevazusuyla. Yani daha ilk cümleden ben rekor kırdım demiyor. Ben sizin yolunuzdan yürüyorum diyor. Bu bir zafer mesajı değil. Bu inanılmaz bir saygı göstergesi.
Peki mektubun devamında ne vardı? Icardi'nin asıl anlatmak istediği neydi? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına geliyoruz. Bakın ne diyor, herkes sayılardan, istatistiklerden bahsediyor ama ben çok daha büyük bir şeyden bahsedeceğim. Miras. İşte bu kelime her şeyi değiştiriyor. Icardi birden spot ışıklarını kendi üzerinden alıp, kendisinden önceki efsanelerin özellikle de Hagi'nin yarattığı o büyük değere çeviriyor.
Ve bu mirası nasıl tanımladığına bir bakın. Adeta bir zincir kuruyor. Metin Oktay bize Galatasaraylı olmanın ne demek olduğunu öğretti diyor. Sonra Hagi'ye dönüyor, siz bu mirası bambaşka bir boyuta taşıdınız ve en sonda kendini konumlandırdığı yere bakın. Benim onurum ise sadece bu mirası sürdürmek. Kendini zirveye koymuyor, o büyük zincirin sadece bir halkası olarak görüyor. Ne kadar müthiş bir bakış açısı.
Bu sözler gerçekten inanılmaz bir alçak gönüllülük. Diyor ki, bu tutku benim değil, ben bunu hazır buldum, miras aldım. Ve kendi görevini nasıl tanımlıyor? Benim görevim rekor kırmak değil, bu mirası korumak, onurlandırmak ve benden sonrakilere aktarmak. Yani kendisini bir yıldızdan çok kulübün ruhunun bir emanetçisi, bir koruyucusu olarak görüyor.
Peki tüm bu saygı dolu sözlerden sonra gözler kime çevrildi? Tabii ki efsanenin kendisine, Gheorghe Hagi'ye. Acaba o ne diyecekti? Rekoru kırılan bir efsane nasıl bir cevap verirdi? Beklenen cevap geldi ve en az Icardi'nin mektubu kadar klas, o kadar büyüktü.
İşte efsanenin cevabı bu. Kırgınlık, üzüntü falan yok. Tam tersine bir kucaklama var. Galatasaray tarihine hoş geldin diyor. Yani artık sen de bizdensin, bu tarihin bir parçasısın diyor ve ona bir görev veriyor. Durma, devam et. Yeni nesillere sen de ilham ver. Meşaleyi resmen Icardi'ye devrediyor.
Aslında bu iki büyük ismin bakış açıları o kadar güzel birleşiyor ki, Icardi için kilit kelime miras. Yani o formanın nesiller boyu aktarılması, o ruhun devam etmesi. Hagi içinse iz, taraftarın kalbinde bıraktığın o unutulmaz duygu. Aslında ikisi de aynı şeyi söylüyor, değil mi? Gerçek büyüklük, atılan gol sayısıyla değil, kalplerde ve tarihte bırakılan o silinmez izle ölçülür.
Bütün bu yaşananlar, bu mektuplaşma bize aslında idol olmak ya da efsane olmak ne demek bunu bir kez daha düşündürüyor.
Peki, size soruyorum. Bir efsaneyi gerçekten efsane yapan şey nedir? Attığı goller mi, kazandığı kupalar mı? Yoksa işin içinde çok daha derin bir şeyler mi var?
İşte bu hikaye bize şunu gösteriyor, efsane olmak sadece yetenekle olmaz, karakter ve ruh ister. Mesele sadece gol atmak değil, senden sonra geleceklere ilham verebilmektir. Rekorlar kırmak önemlidir elbet ama asıl mesele senden öncekileri onurlandırarak o rekorları kırmaktır. Çünkü gerçek bir idol, istatistik kağıtlarında değil, taraftarın hafızasında sonsuza dek yaşar.
Sonuç olarak Icardi ve Hagi gibi isimler sadece birer golcü değiller. Onlar çok daha fazlası. Onlar bir kulübün ruhunu, tarihini ve tutkusunu omuzlarında taşıyan bir mirasın koruyucuları. İşte Icardi'nin o rekoru bize tam da bunu hatırlatan harika bir derse dönüştü. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım bu harika hikayeden siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Ha bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Bize destek olmak isterseniz süper teşekkür de gönderebilirsiniz. Hoşça kalın.